Arkadaşlar para kalmayınca sen dayanamazsın bir şekilde oyna diye. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bize zorla balık verdiler. Bakalım istiridye çıkacak mı? Ya bir şekilde bir şeyler yapmamız lazım. Olmuyor çünkü. Tadı olmuyor. Buradan da zarar ettik. Arkadaşlar öylesine bir deneyim diye geldim. Meğer parçalıyormuşuz. Gücümüzün farkında değiliz. Daha simya yok çarda. Gerçekten. Oldukça kıvamlanmış durumdayız. Şunu bir indirelim bakalım. Kaplan gücü, sandık. Paralar ne kadar? Paralar az. Şöyle beraber açalım arkadaşlar. Evet. Pet maması çıktı. Mama denirse tabi. Arkadaşlar görev için şeytan kulesine geldik. Şeytan kral kesmemiz gerekiyor. 3. kattayız. Nerede o arkadaş? Bir keselim bakalım. Eldiveni takalım. Pot da yok. Özüt basılı. Ha, çerezmiş ya bu. Bu bildiğin çerezmiş. BK, yelpaze. İyi, gayet iyi. Görevi hallettik o zaman. Şöyle teslim edelim. Bulmaca. Rica etmeye gerek yok. Ver, ben zaten kabul ederim hediyeni. Hediyemi kabul et, rica ediyorum demiş. Kutsama kağıdı. Bunlar şimdi niye birleşmiyor abi? Bunun bana biri izahını yapsın yani. Sadece kalitesi bir kademe düşer. Sadece seviyesi bir kademe düşer. Vay arkadaş. Helal olsun. Arkadaşlar mektubu ulaştırdık. Son zamanlarda pek görünmüyorsun diyor. Her gün buralardayız. Sana bu mektubu vermemi istediler. Ha, biz mi verdik? Ağacın gölgesinde bulacaksın. Hadi bakalım. Arkadaşlar farm yaparken, görev yaparken vesaire. Oynayınca herhalde zihnimiz açılıyor. Yine altını aldık. Şöyle. Şimdi diğerinin üzerine ekleyelim. 30 M daha kar yazdı. Arkadaşlar orman perisi kesiyoruz. 300 tane miydi? 3 200'müş. Abartma diyor. 200 tane peri kesilecekti. Yarım saatte. Metin aramaktan peri kesemedik. Son dakika 2 peri. Hadi. Oğlum peri yok etrafta ha. Ha, şuradalarmış. Yetiş kardeşim.
Evet, panzehiri aldık. Gidelim sahibine verelim. Süresi yetmiyor. Arkadaşlar sadece periyi kesmek yetmedi mi yoksa? Kontrol bile etmeyeceğim. Şeytan kulesinin orada. Çok zor. Eğer süre gittiyse gitti. Çok zor. Ha tamam. Zaman sınırı yok dedi. Evet, şu panzehiri teslim edelim bakalım. Bakalım ne verecek. Son anda yetiştik, evet. Bu mudur yani? Gerçekten bu mudur? Gelmişken bir tur daha kestik. Çer çöp. Arkadaşlar marka gelince yeni. Şunları da deneyeyim dedim. Belli mi olur? Belli mi olur? Çok belli aslında çıkanlardan da. İşte. Sağlık olsun. Bu arada damar kırıyoruz. Şöyle 230 oldu bile. Bakalım buradan bir antika yakut gelir mi? Hadi be.
Hadi be.
Bakalım 10x'te şans var mı? Yok. Arkadaşlar geldik tekrardan. Hemen ısınma turu olarak bir madenimizi kazdık. Şimdi sırayla gidelim. Önce tombalamıza bakalım. Pazarımıza bakmadık. Tombalaya bakalım var mı bir şey? Kaçıncı gündeyiz? Tombalanın 4. günündeyiz galiba. 3 mü 4 mü? Abi biz şey alamıyoruz yani. Şans simgesi bir tane zar zor gelmiş. Şunu da açalım hadi. Yok. Yarını bozduralım hemen. Tamam. Tombala rezalet. Pazara bakalım. İnşallah aynı rezillikte değildir. Ne? Aynı rezillikte değil, daha betermiş. Neyse devam. Arkadaşlar şöyle bir orak veriyor arkadaş. Ona efsun atacağız. Bir tane bağlı efsunumuz var. 10 M karşılığında atıyoruz. Tabii bizim internet ve elektrik gitmezse <laughs> hadi eyvallah demeyi isterdim. Peki hadi bakalım. Hop attık. Evet. İlk Zodyak 9 orağı efsunladık.
3 ort 4 beceri. 1 ort 2 beceriydi. Değerine değer kattık. 10 emmi alayım abi. 10 emmi alayım. <laughs> Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, şu balık sandıkları fiyatları düşmüş malum. Birkaç tane kalmıştı bizim de. Fiyatını düşürmedik. Açalım demirci kitapları 2.10. Açalım, bir heyecan olsun bize de. Hadi bakalım. Bir demirci istiyoruz. Zen geldi. Bir demirci alalım hocam. Hadi birader, çok kötüsün gibi ya. Evet. Tamam, rezillik. Şu Zen'i pazara atalım. Evet arkadaşlar. Maskülenle ortak girdik. Bir Efsus'a Gren'e vuracağız. Öncesinde şu elimizdekilerden bir yemsel çalışma yapalım. Şuradan Ender'i alıyor muyuz? Ender'i aldık maalesef. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım, bizi zarara sokma. Harika. Güzel. Karımızı ettik. Arkadaşlar geldik. Şu an canlı yayında 10 kişiyiz. Şu kolyeyi almaya geldik artık. Allahu Ekber. Bu nasıl bir kolyedir? Bu nasıl bir kolyedir? İnanamıyorum ya. Şöyle elması çevirelim. Kazdığımız elmasları. Çok güzel. Bir de bakırları çevireceğiz. Şu şeyi de alalım. Simyamızı. Ne abi? İşlenmemiş elmas. Elmas çevirdik, elmas aldık. Arkadaşlar şu bakırları da vurmaya geldik. Maalesef bakırcımız olmadığı için gayet güzel. Bunu değil. Şu anda aslında vurmasan, şu 100 cevheri satsan daha karlı. Yanıyor çünkü genelde. Aynen abi, biliyoruz ama yapmıyoruz. Simya mesela peş peşe vurduğunda yanıyorsa duracaksın. Ama yapmıyoruz. Sorun burada. Arkadaşlar şöyle ortak vurduğumuz arkadaşa Grena'yı veriyorum. Satışını o yapacak. Bize payımızı verdi. Ben zararı zaten güncellemiştim. Zararımız bu şekilde. Tabii elimize böyle bir para da geçtiği için çeşitli faaliyetler gerçekleştirmek durumundayız. Bir pazara gidelim. Bir yaşlı kadına soralım, yine usuldendir. Hani kanaatini öğrenmek babında. Şanslı değilsin diyor. Hayır. Şimdi bu şansı bir değiştirelim. Öncelikle.
Tamam. Çok kasıyor maalesef birinci köy. Şimdi yine şanssız dedi. Değiştireceğiz abi. Değiştireceğiz. Hayır. Hadi bakalım. Üçüncüyü görmemiştim bak. Üçüncüyü de şanssız dersen. Gönder bakayım. Biraz şanslı. İyi, bunu şanslıya çevirdik. Bak bu biraz şanslı ve muskayı birleştirince güzel oluyor. Arada iki tane de muska kilitledi yine. Usulen o da bize. Bir gidelim bakalım şimdi. Arkadaşlar geldik gene kürkçü dükkanımıza. 5 tane safirimiz var. Tanesi 69M'den. 3 won 45M burada yatmakta. 2 tane safiri aldığımız an Efso safiri. Gaza gelmeyip de durursak kârdayız. Şunları bir atalım. Geçti. Geçince bütün plan <laughs> bozuluyor. Dur bakayım, onun yontulmuşu var mı? Yok. Muskayı tak çıkar yapalım. Yeni muska, taze muska takalım. Taze okunmuş. Hadi kardeşim. Tamam. Şimdi hocam. Hocam yap numaranı. Yap numaranı. Hadi koçum benim. Hadi aslan. Numaram bu tabi. Numaram bu. 50'm zarardayız arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bir tekrar indireyim. Ölümcül satıldı. 2.70M'den. Chat'ten bir arkadaşımız çekti. Hayırlı olsun. Buradan da 1 won 20M karımız var. Ölümcülden. Onu güncelleyelim önce. Arkadaşlar simya vurmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, artık yani gerekli tüm totemleri yapmaya başladım mecburiyetten. Biliyorsunuz Sıhinso kırmızı bayrak ticaretiyle bilinen oyunun yazılımına göre diyeyim, ticaretiyle bilinen bir ülke.
Ne anlatıyor hoca ya?
Dolayısıyla buradaki simyacının geçme oranı, bastığı simyalar geçme oranı daha yüksek. O yüzden buraya geldik. Normalde hani yol yapmıyoruz üşendiğimizden, yoksa daha karlı olabiliriz her zaman. Şimdi gösterelim şu şekilde. Hani arkadaşlar, ya bu böyle bir şey. Sizin de hani bilginiz olsun. Arkadaşlar karımız 1 won 75M. Çok güzel, çok temiz bir kar. Misliye devam ederim normalde ama elde para yok malum biliyorsunuz. Olduğu zaman yine biraz yol yapar buraya geliriz. Şimdilik devam edelim. Arkadaşlar şöyle 30 M'imiz var. Tabi usulen biraz olur da açacağız artık. Alabilirsek. Ama en doğru usulle açacağız. Kar ettiğimiz an dururuz usulüyle. Ver bir pet kitabı sandığı. Ağzımızla getirelim gene. Yok, ejderha alevi. Büyük boy. Hadi bakayım kardeşim.
Yer kaldı mı? Son sandıkta çok şey gelir. Işınlanma yüzüğü. Normalde zarar saymayız da ışınlanma yüzüğünü. Şöyle bir biz yine güncelleyelim. 30 MB şey yaptık, zarar yazdık diyelim. Arkadaşlar emektarı da şöyle gönderiyoruz. Güle güle. Arkadaşlar 22 tane abonus küpemiz var. Bunları 9'a deneyeceğiz. Bir tanesi 9, 80'e mi diyor. Bakalım. Bir en azından şöyle 4 yapalım, öyle geleyim. Arkadaşlar 22'de 22. Artı 7'ye kadar da göstermeyelim. Artı 7'ye de geçirip geliyorum. Orada tekrar sayıyı veririz. Arkadaşlar artı 5'e 4 tane yandı, 18 kaldı. Artı 6'ya 4 tane daha gitti arkadaşlar. Kaldı 14. 4'er 4'er azalırsa sonumuz hayır olsun. Evet arkadaşlar. <laughs> 14 taneden kalan malzeme bu. Şimdi evet 5 taneden bir tane alsak bile üzmez herhalde. 2 tane alsak kârdayız. Şöyle başlayalım. Artı 7 çok yaktı. 9 tane yaktı. Buralar kolay olur diye ümit ediyorum. Tamam. Salmıyorlar. Dur diyor kaplanlar adeta. Hadi koçum. Yapma. Hadi aslanım benim, hadi. Hadi. 2 geldi. Haydi yavrum. Hadi koçum. Hadi demirci, alnını sildi. Yani alnını karıştırmak lazım demirci. Hadi bakayım. Hadi yavrum. Güzel. Güzel. Baba güzel. 3 tane geldi. Şimdi buradan en kötü bir tane alsak biz zarar marar etmeyiz. 2 tane gelir, 3 tane gelir, ona bakacağız. Ona bakacağız. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlkini at taktiği. Hop. Hissettiğimiz anda. His baba. His. Hissedeceksiniz. Devam ediyoruz. Sakiniz. Allah'tan geldi bu. Nasibimizde varsa olur. Yoksa olmaz. Biz bilemeyiz. Hadi bakayım yavrum. Hadi bakayım. Evet. Hadi bakayım. Bunu da hava kılıcı taktiği yapalım.
Allahu Ekber. Arkadaşlar 30 M'lik bir giderimiz var. Çok fazla giderimiz yok. Küpeler 80M. Biz onları 75'ten atacağız. 1.50. 1 won 20M. Allah'ın izniyle tertemiz bir karımız var. Bu Tanrıçanın gözyaşı karma muskasını çok güzel destekleyen bir ürün olduğu kanaatindeyim. Size de tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dilerseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.